Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTokçuların çektiği videoları izleyeceğiz ve onlara tepki vereceğiz. Ya şu saçım da şuradan böyle öf, sinir etti ya. Heh, tamam. <laughs> Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. İlk kişimizle başlayalım. İlk kişim Enes Batur. Şimdi onun en son attığı TikTok'u izleyeceğiz. Hadi bakalım.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün küstüm halime gözyaşı var.
Yalnız bu çok güzel olmuş gerçekten. Bu akımı ben çok beğendim. Sıradaki kişi TikTok'un kraliçesi. Kraliçesi dedim. Kim acaba? <laughs> Söylüyorum, Cemre Solmaz. Hadi izleyelim.
Eski hatalarım canımı bağladı. Bilmem hangi acımı ağladım. Pişman mıyım? Hayır. Yüzüme vurmayın. Alışamazsam bana dokunmayın. Eski hatalarım canımı
Cemre'nin şu geçişlerine gerçekten hayranım. Yani TikTok'ta en iyi geçişleri yapan herhalde Cemre. Yani çok iyi. Bir de Cemre'nin çok çok eski bir videosu var. Onu açacağım size. Değişim videosu.
1, 2, 3, funk it.
My darling, I love you, I love you. Ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Girl, you really got me going. You got me so I don't know what I'm. Thing I got to do, I ran along.
Everybody wants to rule the world. You know how we do it. West side.
Feel the rain on your skin.
Evet, gördüğünüz gibi. Ay bu çok güzel olmuş gerçekten. 90'lar şimdiler falan. Bence harika bir TikTok videosu olmuş. Benim için TikTok'un kraliçelerinden bir tanesi. Merve Yalçın. <laughs> Merve Yalçın. Çok seviyorum Merve'yi gerçekten ya. Açıyorum son videosunu.
Sanki ben bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdi.
Çok güzel olmuş, playback yapmış. Nedense yani TikTok'ta da playback yapan herkesi çok beğeniyorum. Çok güzel oluyor ya. Böyle. Yani harika. Bir de şarkısının dansı var. Onu da <laughs> göstermek istiyorum. Hangisiydi ya bu? Heh, buydu herhalde.
Bana gelme düşünce. Shine bright, levitate. Make 'em white and let 'em speak. Let them burn and then repeat. I don't mind them burning flame. Ah ben bir yana, dünya bir yana.
Bu da çok güzel olmuş.
Mervoş, Mervoş abla. Dans demişken <laughs> TikTok'un benim TikTok'ta en favori iki dansçım var. Biri Pelin. Şimdi Pelin'e bakacağız. Çok güzel dans ediyorlar. Evet, son videosuna bakıyoruz.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana. Ver oğlum müziği.
Oo, çok iyi.
İmkansızım, imkansızım. Çıktılar kadın teki vicdansızım. O derdin neydi derdinden başka?
Ay, çok iyi yapmış ya. Böyle şimdi diyeceksiniz ki bana bütün herkesi beğeniyorsunuz. Arkadaşlar ne yapayım? Doğru olanı söylüyorum. Çok güzel yapıyorlar çünkü. Çok iyi dans ediyorlar. Ben ne yapabilirim? <laughs> Evet. Bu arada Pelin artı bir de dans konusu, hem dansı çok iyi bir de enerjisi var ya, tam efsane bir enerjiye sahip ya. Gerçekten. Evet, şimdi sıradaki kişi kim olsun? Aa, benim Juanlarım. <laughs> Kürşat Juan. <laughs> Kürşat Juan. Bakalım. Aa, ay çok güzel olmuş. Evet. Belki Juan. Bizim olayımız bu. Herkes biz. Neyse ben şarkı söylemiyorum arkadaşlar. Bir dakika, Berke'yi bulamadım. Şeyi açtım yanlışlıkla. Fan sayfasını açtım. Buldum. Son attığı videoyu açıyorum.
Onu bunu bırak da güzelim. Bu sefer benim.
Yani gerçekten TikTok'ta en samimi bulduğum kişilerden bir tanesi Berke abi. Gerçekten çok samimi olmuş bence. Bu sanırsam akımdı ya. Benim istediğim olacak. Aynen akımdı bu. Evet, şimdi diğer kişiye geçiyoruz. Cüzdanı buraya açalım bence. <laughs> CZN'yi. Oo, oy! Canım çekti ya. Abi ne yaptın sen ya? Adam mutluluk dağıtıyor her videosunda, yemin ederim ya. Abi ne yaptın sen, canımı çektirdin Burak abi. Evet, Semirita'yı açalım. Semirita da vardı. O Semirita su altında yapmış. Nedense bu aralar su altında TikTok çekmek aşırı moda oldu ya TikTok'ta. Herkes su altında bir video çekiyor ya.
Hadi.
Tamam. Gülüşün bana oksijen.
Göremezsem delireceğim.
Bebeğim gel bana sokun.
Sana sıçtın abim ya.
Aa, çok iyi olmuş ama su altında. Bayağı iyi olmuş. Evet. Yaren Alaca. <laughs> Dansları çok iyi olmuş ha. Betül'le yapmışlar. İleride patlayacak Yaren abla, görürsünüz. Ha buraya da yazıyorum. Sonra ne var ne yok, yaşam ne boş ya dur. Ya kuş inanla gözler üzerimde. Bütün bu gözler üzerimde. İnanla gözler üzerimde. Evet şimdi Ece Ronay'a bakalım. Boş yapma şarkısının şeyini açacağım. O çok iyi.
Eskiyi açmam daha. Çekemem artık cefa. Hadi. Her günümüz bir olay. Dur bir dakika. Boş yapma.
Açıyorum ses, alayına test ettirdim.
Bu çok iyi olmuş ya.
Boş yapma, atıyor vites.
Bir de sana attığı videoya bakalım. Hı? Çok iyi. Harbi çok iyi ya. Evet şimdi Cihan Albayrak'ın bir şeyinin videosunu açalım. <laughs> Ben bunu bir ara izlemiştim. Keşfette gördüm. Gülme krizine girdim.
Get the fuck out of bed, bitch, go. Get up, get up, get the go.
Ay yalnız çok iyi. Ama Cihan abinin daha çok fazla TikTok atmasını çok isterim ya valla. Bu işi gerçekten çok iyi beceriyor bu TikTok meselesini. Evet. Turgut Ekim var YouTuber'lardan. Ona bakalım. Turgut Ekim'in de zaten bir videosu var. Ay çok güzel bir video bu.
Şu hayata sadece bir kere geliyoruz. Ama eğer...
Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsan bile dünyanın öteki ucunda.
Bu arada Allah mutlu etsin Turgut abi. <laughs> Ay kız gerçekten çok tatlı bir kız ya. Allah nazarlardan saklasın. 40.000 kere maşallah. Evet.
Rıdvan Çakmak'a bakalım. Bu da TikTok'ta böyle söz şeyleri falan yapıyor. Ay dur şöyle kamerayı düzelteyim. Böyle söz şeyleri yapıyor. Çok güzel oluyor ya. Aşırı güzel.
Hatasız kulmuş gibi yaşamaya devam edin. Size söyleyecek çok şeyimiz var ama biz insanlığımızdan susuyoruz ha.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam.
Ya. Üstüne Dündar var. Şu kardeşler. Ay ikidir onlar da TikTok gündemine düşüyorlar TikTok şeyleriyle.
I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear.
Evet, bir de Ahmet Can Dündar'a bakalım.
İçiyorum. Salak mısın Cemile?
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Oh, çok iyi bu.
Feriha kalk bir gören olacak. Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sana ilk başından zille. Aa!
Oğlum o senin yengen, yengen.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Kaşınıyorum. Gel de kaşı. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Really nigga?
Senin kocanı taşıyoruz.
Güzel olmuş. Ama o kafa şeyini yapmasalarmış belki iyi olurmuş. O kafa ona ne deniyordu? O bir efekti. Ne efeydi ya? Of! Ne efeydi o kafa efeği miydi neydi? Efekt miydi neydi? Onu yapmasalarmış bence güzel olmuş.
Bir şey soracağım. Aynaya bakınca ilk hangi yüzünü görüyorsun? Sadece merak.
Senin adın artık iki yüzlü.
Sahi neydi o kural? Sevince mi kaybediyorduk, kaybedince mi seviyorduk?
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim 1000 desibel. Ben sana git desem.
Patlar çünkü ben bu kızı takip ediyorum. Aşırı iyi ya valla. Duygu Aycan'a bakalım bir de.
Eso, deja de quemarme el chaleco, eco. Amandela, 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 Amandela.
Ay bu TikTok'ta aşırı akım oldu ama del ana ama de. <laughs> Ay çok iyi. Ya böyle bazı akımlar var gerçekten çok güzel akımlar. Ama bazı akımlar da hiç güzel değil bana göre. Aa Asya Burcu var, ona da bakalım.
Know what's inside of me. Don't forget about me.
Yalnız çok güzel olmuş bu da. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bitti. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve zil butonu aktif hale getirmeyi unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bay bay. <laughs>